A. S. Abi bir aç sesi ya Allah aşkına. Dışarı ama. S. Metin ya. A.
Ses.
Bravo. Bravo Metin. Metin'i var mısın yok musundan hatırlıyorsunuz değerli izleyenler. Aynı zamanda bizim ekibimizin, Acun Medya'nın gerçekten en sevdiğimiz arkadaşlarından biri. <laughs> Metin. Metin'in aslında açık söylemek gerekirse benim bildiğim kadarıyla Hakan kırılmadık bir kemiği yok. Birkaç tane kalmış olsa gerek ki orada onu da burada kırmak istiyor.
Evet, gerçekten başından bayağı olaylar geçmiş. Bayağı sakatlıklar yaşamış. Ama hala yılmamış.
Metin'i tebrik ediyoruz. Gerçekten muhteşem adam.
Metin, iyi misin?
Nedir senin niyetin, ömrümü yedim bitirdim be. Ah.
Bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle daha iyisini bekliyordu seyirci senden. Erken düştün bence. Sence?
Antrenmanım yetersizdi ondan biraz.
Ben daha iyisini yapabileceğine inanıyorum. Geçmiş olsun.
Sağ olun, geçmiş olsun herkese.
Kalkabilecek misin tek başına? Alkışlarla uğurluyoruz seni. Uğur, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda.
Ne bekliyordun? Sen daha ileri giderim diyordun ama kelebeği de geçerim demiştin.
Kaydım orada ya.
Neden yapamadın?
Ayağım kaydı.
Kesinlikle daha iyisini yapabilirdin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Tek başına çıkabilecek misin oradan?
Kayıyor şurası ya. Oğlum ben buradan çıkamam ya.
Abi burası. Abi şu merdivene götürün.
Merdiven gelsin.
Hakikaten.
Merdiven git.
Abi elimi tut sen. Abi. Atlayalım mı? Hadi 1, 2, 3.
Bravo. Bravo, bravo. Haydi Mevlüt abi.
Oradan mı? Oradan başlıyor.
Mevlüt abi tam parkur yap.
Bilmiyorum ki.
Dene dene.
Deneyeyim ya.
Savaş abi tam parkur deneyecek.
Gidiyorum ben.
Tam parkur. Tam parkur yapacak.
Tamam gidiyorum.
Tam parkur. Tamam.
Başlıyor.
Başlatayım mı? 3, 2, 1, başla.
Ulan bayağı şey lan. Gözüm yemedi şu an ha.
Bravo, bravo. Bir alkış, bir alkış, haydi.
Bravo Mevlüt. Hadi be. Morazon.com. Ulan nasıl gittin?
Hadi bak seni bırakmıyorum.
Ya ayağım kaydı şurada.
Abi yukarıdan. Mevlüt abi biraz daha yukarıdan. Biraz daha. Savur abi kendini. Çok yukarıdan tutun. Biraz aşağıdan aşağıdan. Orası orası evet. Savur abi kendini. Geriye doğru at. Geriye doğru. Ayaklarını kır abi. Geriye doğru at, ayaklarını kır.
Geçmiş olsun Mevlüt.
Vallahi oldu Hanzade.
Oldu, halatı tuttun, biraz daha ilerleseydin zaten finaldeydin.
İşte kondisyon olmayınca kol gücü göründüğü gibi değilmiş. Hakikaten bayağı zor ya.
Ama sen bayağı iyi geldin. Tebrik ediyorum seni.
Metin'i tebrik ediyorum. Metin süperdi.